Herkese selamlar, ben excrash, yeni bir One Man Squad videosuyla karşınızdayım. Uçak şöyle geçiyordu, direkt bu bölgeye doğru atladım. İnşallah gelen çok olur. Diğeri daha yakın geçiyordu ama yani ilk bölge her zaman göz ağrıdır. İlk göz ağrı olur genelde ama atlayalım şöyle, kalabalık, bizden önce inenler var. Kayıda falan geç girdiğim için atlayamadım. Birazcık kötü atladım ama şu arkada benden daha kötü atlayanlar varmış, gencolar. Gel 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 bakalım gel. Silah vereceğim mi? Silah verecek mi? Tamam, verdim. Şunu açsam ne olur? Şuradan gelecek bir tane. Tamam. Team Star. Güle güle bebeğim. Tatlım canım. Gerçek star benim. Tamam. Onu da vurduk. Tamam, onu çektik. Ben buraya gitmeyeceğim. Vallahi oraya gitmeyeceğim, çok korktum. Şimdi şu kaskı bir alayım. Lan arkam geliyor. Bir dakika, şuradan bir daha mı geliyor? Buranın da üstü yok değil mi? Kardeşim selamünaleyküm. Bu arada adamın ne kadar korktuğunu tahmin edebiliyorum ha. Oo, üstte bir sürü daha adam geliyor. Çok iyi, çok iyi. Bir ton kill çıkacak. Şu. Kardeşim kusura bakma ya. Vallahi çok kursanda kaldı o bomba ama yapacak bir şey yok. Bu arada oyuna birazcık kilitlendim, konuşamadım. Hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan sefalar getirdiniz diyelim. Gel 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 güzelim. Şimdi en tepede bir adam vardı, doğru mu? Şimdi adam. Lan adam indi.
Kanka ben burada kaldım, ölmemem lazım. Bu tekmiş. Bu bizimki ne yaptı? Tamam burada. Uy Kadir. Lan yakalayamadım. Yakalayamaz olur muyum ya? Ya sen ne diyorsun ya? Kadir'cim vallahi kusura bakma canım. Özür dilerim. Böyle iğrenç bir vuruş attığım için sana. <laughs> Bu arada 10 kill'imiz oldu. Oyunda daha 75-74 kişi var. Oyun kalabalık ve güzel. Şimdi inenler olur mu acaba tepeme ya? Şimdi bir kişi kaldı, o da şuralardadır herhalde.
Watch out!
Tam emin değilim. En son oralardan hep tek tük ateş sesleri geliyordu. Lütfen böyle pusucu ölmeyeyim de. Bak güzel bir video çıksın be. Bu nerede ya? Ya illa ben mi gideyim üstüne? Tamam hadi ben gidiyorum, tamam bak. Bak pusucuyu ölürsem gerçekten çok yazık olacak şu güzelim videoya bak. Geliyorum lan, bekle. Abi adam nerede? Çok korkutucu ya şu anda da. Aha. Lan neredeydi o ya? Şurada mıydı? Lan bot mu bu? Lali? Lan helikopter? Bu arada o bir kişi oydu ha, ben size söyleyeyim. Bu bot da herhalde, tam anlayamadım. Değişik bir şeydi ama ya da bot taklidi yapıyordu. Öyle yapanlar var ya. Hemen gidelim abi, hemen şu orta bölgemizi açalım, sonra gidelim. Kill aramaya başlayalım. Şunlardan bir tanesini atayım. Bu arada yeni bir sponsorumuz var. Zaten şu an tam kafamın üstünde gördüğünüz gibi Liderepin yeni sponsorumuz. Açıklamaya bıraktığım linkten, yani benim referans linkimden Liderepin'e kayıt olursanız bana destek vermiş olursunuz ve ayrıca çekilişe de katılmaya hak kazanırsınız. Haberiniz olsun diyelim. Ve artık şu paraları görünce alısım geliyor. Lan. Ses duydum. Bir dakika. Lan harbi ses, doğru ses duydum.
Abi ne zaman gidiyor?
Their vehicle is smoking.
Vallahi yandı da. Bilmiyorum daha gider mi gitmez mi, ne oldu ne bitti ama gene de ben bir yakayım dedim yani. Şu robotu çağıracağım. 75 kişi de çekiliş olacak bu arada, haberiniz olsun. Şu an kaç kişiydik? 60 kişi falan olduk. Benim referansımda katılan 60 kişi var. 75 kişide bir Royal Pass çekilişi yapacağız. Haberiniz olsun diyelim. Sonra duymadım, yok ben efendim bilmiyordum falan demeyin. Lootumuz şu an okey ya, herhangi... Lan? Oğlum çok korktum lan. Dedim direkt nasıl geliyor, hile mi bu ha? Vallahi. Açıl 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 hemen ya. Bir MG P90 az önce çok güzel bir video çıkıyordu. 17 kilimiz vardı. Saçma sapan öldüm ya. Al lan. Ver kardeşim lootu ver. Acil. Oha vallahi MG. Vallahi billahi MG. Gel gel gel. Boost'umuzu bir basalım. Zaten daha bir kişi yazıyor. Şimdi ne tarafa doğru gideceğimizi az çok biliyorsunuz. Bu tarafa doğru gideceğiz. Orada adamlar vardı çünkü. Lan hayır ya. Tamam hadi bakalım, let's go diyelim, kalkışa hazırız abi. Açıklamalar kısmında bıraktığım excrash referans link, yani benim referans linkimden Liderepin'e kayıt olup tekrardan söylüyorum, Royal Pass çekilişine katılım sağlamış oluyorsunuz diyorum ve aynı anda <laughs> adamlarla robotla yükseldik. Ben bu tarafa doğru gideceğim. Onlar zaten daha Pochinki'nin o tarafta. Ya ben bu mecha belasını sevmiyorum ya. Mecha hiç benlik bir şey değil. Hiç zevk almıyorum, ne yalan söyleyeyim. Tahmin ettiğim gibi adamlar burada bu arada. Adamları gördüm. İkisini de gördüm bu arada. Tam önümdeki şu şeyin içindeler. Bug'dan göründü. Selamünaleyküm. Oğlum nerede pusular ki? Abi burada da pusuyorlar. Hareket edemiyorsun ki.
Gel bakayım sen buraya. Oy, ikisini de vurdum. Lan diğerinin kaldırması vardı, çekmedim. <laughs> Ah be oğlum. Bir kere daha öldü. Dur bakayım ses açıp konuşuyor mu acaba? Aa bende varmış o, okey. Dur bir ses vereyim. Selamünaleyküm Çınar. Çınar ne yapıyorsun? Lan? Oy. Çok korktum bu arada. Tamam Çınar'ı da çekelim ve gidelim ya artık. Kill aramamız lazım. Bize kill lazım. Kill. Bunlar yer kaplıyor mu? Ne işe yarıyor bilmiyorum da. Gidelim abi gidelim. Bas gaza. Nerede bu yukarı çıkmaya dalgası? Buralarda. Buralarda yok şu an. Şöyle yapalım. Şuna bak, 185 paramız oldu ha. İhtiyacımız olsa bulamayız. Bak yemin ediyorum. Tamam, bindik mekaya, devam abi. Ama nereden biliyorum? Bak burada adam olduğunu nasıl anlıyorum? Çünkü adamlar buraya doğru geldi yani. O 300 IQ. Patlatamadık. Arabayı patlatsaydık daha erkenden giderdim. Robotlarını patlatmış olsaydım burada. <clears throat> Bu arada videoya like atmayı ve kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Yani yapacağınız 3 saniyelik 5 saniyelik bir şey gerçekten bizleri mutlu ediyor. Destek vermiş oluyorsunuz. Ve bu mekayı buraya bırakıyorum. Ben bu mekayla oyun oynamam. Yeter, buraya kadar geldik. Abi nerede bunlar? Rozhok'a gidiyorum, Rozhok. Rozhok doludur. %1. Lan adam mı var orada? Motorla Toros çarpışmış. Allah. Allah. Öldüm. Ölmedim. Ölmedim ve 1v3 attım. Nasıl bir 1v3? Vallahi bilmiyorum. Bak öldüm dedim. Adam beni var ya. Fark edemedi. Fark edemedi bu. Oy çok iyiydi bu arada. Adamda da MG vardı. Ona da mermi attırmadık zaten. O standart excrash abi. Yapıyoruz biz bu işi ya.
Artık sesim kalmadı ya. Vallahi bak bu emeğin hakkı bir like ya. Aha. Bak oha. Soldaki evi gördünüz mü kaç kişi? Ben baktan gördüm. Gel bakalım buraya. Şimdi nasıl bir şey yaparız oraya biliyor musunuz? Arkadaşlar benim adım excrash. Ben bu oyunu bozarım. Elimde UMP olsa bir bot taklidi yapardım ama. Sürüneceğiz abi. Olay bu kadar basit. Buraya geldik. Tak sürünmeye başladık. 1 dakika 20 saniyemiz kaldı bu arada. Ölürsek finitoyuz. Şimdi adamlar şu karşımızda. 3 bomba öyle var. Bir bomba öyle var. Şurada var. Lan. Tamam. Bunu vurdum. Bir dakika abi. Oğlum bot aklımı öyle bir aldın ki. Olmayan aklımı alıyordu ya. Lan nasıl? Tamam buna net patladı. Net bak net. Net zaten. Tamam. Tamam bir dakika abi. Dur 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 dur. Hiç risk atmaya gerek yok. Doğru değil mi? Alabildiğimiz kadar bomba molotofumuz var yani. Tamam. Oyun bu kadar basit abi bak. 1'i ve 3'ümüzü atıyoruz. Rahatımıza bakıyoruz. Tamam. Birazcık yılanlamış olabilirim ama taktik abi bunlar. Taktik. Ya one man squad oynuyoruz. Doğru değil mi? Niye kendimizi riske atalım? Şimdi <clears throat> hakkımız bitti. Çok dikkatli oynamamız lazım. 22 leşimiz var. Bu maçı win olsun istiyorum ve yarına güzel bir video çıksın istiyorum. Aha bombası da var ha bunların aslında. Bu bak en sazanı buydu. İlk kill atlayan buydu.
İlk kill almak için gelen buydu. En son gelen buydu. En akıllısı oydu ama yapacak bir şey yok yani. Son 7 kişi bu arada. Baksana bombaları da var ha. Ama atmamışlar. Şimdi buggy'mize dönme vakti geldi. Oy oy. Abi sıcaklar çok kötü ya. Gerçekten artık böyle var ya. Bunaldım ya. Sıcaklardan böyle oyun isteğim gelmiyor. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. Ne olacak böyle? Burada kalacağım bu arada. Şu evlere bir gidelim. Doluysa bir kafamıza atalım. Büyük ihtimal son kafamız olacak. <laughs> Doluysa vuracağız. Gelin bakalım. Selamünaleyküm. Bura boş. Burada boş. Tamam. Abi bu arada Ferrari gibi sürmedim mi? Niye bu kadar iyi sürdüm bu buggy'yi bilmiyorum. Tamam şimdi şu roketimize bir binelim. Lan droplara bak. Hala o droplara alışamadım ben ha. Aha. Gördüm seni, gel. Gel gel gel. Aslanım benim be. Lan nasıl vuramadım? Vallahi benim nasıl? Ya işte böyle bazen bak hep böyle şey oluyor ya. Rakibinizi küçümsüyorsunuz ve vuramıyorsunuz ya. Bu çok kötü bir şey oluyor ya. Yani bu huy bende çok fazla var. Aslında küçümsemek de değil, biliyor musunuz? Hani garanti vuracağım diyorum ben. Sonra adam böyle saçma sapan bir yerlere şey yapıyor. Vuramıyorum. Kötü oluyor yani. Şimdi o adamda bir de AVM varsa. Ya da arkadan ineceğiz. İkisinden biri var. Başka çaremiz yok. Ya dur ya, bir excrash akıl oyunu. Bak şu açıyı izleyin şimdi bak. Şuraya bir fake smoke atıyoruz abi, tamam mı? Bak taktik 200 IQ 200 IQ <laughs> taktik vol 2. Lan. Lan video çıkaracaktım. Niye öyle yaptınız?
Video çıkartamadık. Bak ne güzel short videosu çıkaracaktık. 10.000 izlenirdi. Ah bir de geldi oraya fişek attı bak. Harbi harbi oyun bozanlar ya. Harbiden bak. Aa adama bak. O adam onu niye vurmuyor kanka? 200 IQ taktik videomuz hiç oldu hiç. Şimdi adamlar tam şöyle de fişek attı ha. Hayır acaba şu tepedeki adamla bu aynı mıydı ya? Oo, aim'im dörtlü falan filan. Bu adamlar çok sinirli kral. 3S atabilir miyim? Sen ne diyorsun ya? Bizim ölü halimiz 3S he? Ya ben hala şu adamı düşünüyorum ya. Ne yaptı o adam? İşte böyle vurmadık başımıza bela olacak birazdan. Lan vallahi bir de arkamıza falan geçip vurmasın. Aha. Oğlum ben o adamı nasıl gördüm ya? İmkansızı başardım vallahi bak. 110 mermi var. Piklerse 2-3 S vurabilirim. Tamam alanda iyiyiz. Bu arada son 7 kişi ve herkes bilinçli oynuyor yani. Böyle kimse şey yapmıyor. Kanka ben alandayım. Siz alanda değilsiniz. Sen alanda değilsin. Şöyle burada duracağım böyle. Aha. Adam gidiyor lan. Durdu mu o? Vallahi durdu ha. Aha da durmuş. Lan arkanda adam var lan senin. E vursana kanka bunu ya. <clears throat> Gez gez. Gez bakalım. Sen alanda mısın? Alandasın. Aha. Vurdu mu vurmadı. Bak şimdi.
Sen ne diyorsun ya? Lan nasıl? Hayır ya. Hatalar, hatalar. Solumdaki adam ne yaptı? <clears throat> 3 S. 3 S. Gel buraya. Lan nasıl ya? <clears throat> Hayır. Lan son az, çok az mermim kaldı. 6 mermi kaldı. <clears throat> Lan onları vurdu mu? Lan benim adamlarımı vurdu. Bak bir saattir onlarla oynuyorum ben ya. <clears throat> Yalnız şurası
Watch out!
doluysa sıkıntı. Hayır. O da orada baydı. 3 son tüm adamlar orada şu an. Tüm adamlar. Bir dakika. Baydı, bitirdi. Aa, emin miyiz? Ya adamın kaldırması varsa? Dur bakayım. Şuradan bir info alayım. Win geliyor ya, hadi bakalım. Bir aksilik olmazsa win geliyor. <clears throat> Aha. Lan lan lan, o nasıl vuruş?
Direkt. Hayır. Nereden geldi lan o? Oy. Adama. Hayır be, kaldırma kanka kendini. Adam alanı öldü, inanılmazdı. Lan. Bir kilimiz kaçtı. Son anda güzel bir kilimiz kaçtı. Aslında güzel vurmuştuk. Adamı hiç beklemiyordum orada.
We are number one.
23 kilimiz var. Güzel bir win aldık. Ya harbiden bak, harbiden inanılmaz bir killdi ya. Lan öyle bir kill gidebilir mi ya? 23 kill, 4390 hasarımız var. Yani 43 kişilik hasar vurmuşuz. Yani iki katı diyebiliriz ya. 23 nereye? 4400 hatta 4400 hasar nereye? Yani iki katı hasar vurmuşuz. Güzel bir maçtı. 28 dakika sürmüş maç. Yani bence kafi. 23 kilo kadar fazla değil ama en azından güzel bir video olduğuna inanıyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bayın.